Lidio Pazar Sohbeti'ni sunar.
Hepinize merhabalar sevgili arkadaşlar. Hepinize güzel bir pazar günü diliyorum. Lidio'nun sunduğu yeni bir pazar sohbetinde daha birlikteyiz. Sevgili Bertan Seven'in katkılarıyla sizlere ulaşan pazar sohbetinde geçtiğimiz haftaya bir göz atacağız. Dilerseniz hemen başlayalım. Aya Cash, The Boys dizisinin daha önce bahsetmiştik öncül spin-off'u olan Vought Rising için okuduğu senaryoların kesinlikle delicesine iyi olduğunu söylemiş. Soldier Boy ve Stormfront'un kökenlerine inecek, inecek bu dizi ve bin dokuz yüz ellilerde geçen bir cinayet gizemini anlatacak bizlere. Hayatımızı değiştiren müziğin arkasındaki adamla tanışın mottosuyla duyurulan ve bir Kasım'da Disney Plus'ta yayınlanacak olan yeni bir belgesel var. Music by John Williams. John Williams'ın müzikal hayatını değerlendirilecek. doksan iki yaşındaki bu olağanüstü yeteneğin e, hikayesini bizlere anlatacak bir belgesel. Ben merakla bekliyorum. Tabii John Williams Star Wars özelinde de çok özel bir isim. E, ve bizim en çok sevdiğimiz, en çok izlediğimiz filmlerin arkasındaki hep tanıdığımız o güzel tınıları bizlere sunan bir adam. Yani kariyerinde yüz yirmi film var e, ve üç yüz milyon dolarlık bir serveti var ki her kuruşuna kadar hak ettiği. Ee, ancak bu yüz yirmi filmden sadece bizim şöyle bir bakışta aklımıza gelenleri bile saysak aslında bu yaşadığımız hayatın yarısından fazlasına tekabül ediyor. En sevdiğimiz filmlerin en güzel müziklerini yapan John Williams'ı da buradan saygıyla anmış olalım. Önünde saygıyla eğilelim. En çok bilinen filmleri tabii ki Star Wars serisiyle ilgili olan bütün çalışmalar. Unutulmaz Jaws filmi bin dokuz yüz yetmiş beşe ait, Indiana Jones filmleri, E T, Jurassic Park, Harry Potter, Superman'in tema müziği, o unutulmaz müziği, Schindler'in Listesi, Close Encounters of the Third Kind zaten bir başyapıt, Saving Private Ryan, Indiana Jones yine diğer bölümleri, Hook, Catch Me If You Can ki müzikleri çok güzeldi gerçekten, Jurassic Park, Awakens, Munich gibi, yani şöyle bir bakışta bile anlatmaya hani dakikaların yetmediği birçok özel ve önemli filmin müziklerini yapmış. Bugün tabii çok iyi besteciler duyuyoruz, dinliyoruz, görüyoruz filmlerde film müzikleri yapan ama anlıyoruz ki onlar sadece John Williams'ın anca getir götürünü yapabilirler.
Kyle Chandler'ı da pek bir severim doğrusunu isterseniz. Yani çok favori aktörlerimdendir. Ee, D C sinematik evreninin Lanterns dizisinde Hal Jordan rolünü üstlenecekmiş. Bu bir dedikodu olarak daha önce gelmişti, sizlere söylemiştik ama artık resmileşmiş durumda. Ben çok sevindim, onu öyle bir rolde izlemek keyif verecektir diye düşünüyorum. Biliyorsunuz sosyal medya aslında sadece aktörler, aktrisler ya da ünlü kişiler için değil, zam-, çok, birçok zamanda bizim için de zaman zaman toksik alanlar üreten bir mecra. Bazı stüdyolar artık oyuncuları zehirli davranışlardan, yani bu toksik davranışlardan korumak için kendi rızalarıyla, yani kendilerinin izniyle sosyal medya hesaplarını devralacak ve yöneteceklermiş. E, çok da mantıksız değil çünkü kendi, her ne kadar kitle toksik olsa da bazen, e, hesap sahipleri de, e, kendileri toksiklik yapabiliyorlar. Bunun engellemek için bir çalışma yapmış film şirketleri. Güvenlik firmaları da bazı verileri koruma amaçlı silmek için, e, hazır bulunacaklarmış. Yani bir organizasyon dahilinde yürüyecek bu işler. Bu sosyal medyadaki abuk subuk paylaşımlar yüzünden işini kaybeden çok fazla aktör olduğu gibi çok fazla lince uğrayan aktör veya sinema dünyasından ünlüler de olmuştu. Çok sevdiğimizi söylediğimiz Nobody iki filminin çekimleri tamamlanmış. Hayırlısı olsun, merakla bekliyoruz. Ee, aslında bizim çok bizim dünyalara hitap etmeyen ama seveninin çok olduğunu bildiğim ki başta benim hanım Funda da geliyor, o da çok sever. Ee, Dev-, e, The Devil Wears Prada filminin devamı geliyor. Meryl Streep, Anne Hathaway, Emily Blunt ve Stanley Tucci geri dönüyor filmde, devam filminde. Çekimleri de Kasım ayında hemen yakında başlıyor. Revenge of the, e, Revenge Wears Prada, The Devil Returns diye ikinci bir kitabı vardı, e, ilk filmin. E, ilk filmde bir kitap uyarlamasıydı tabii. O ikinci kitap üzerine yoğunlaşacağı tahmin ediliyor filmin. Bunu da buradan duyurmuş olalım. Benim canım dostum, sevgilim aşkım John Boyega da, e, Daniel Deadwyler'la yeni bir biyografik film Otis ve Zelma'da, e, başrol oynayacak. Otis Redding ve dul eşi Zelma Redding, e, rollerinden, e, Otis Redding'i canlandıracak. John Boyega'yı tabii gömüyoruz ediyoruz ama onun da bir kariyeri var. Peşini de bırakmıyoruz yani başka filmlerde ki en son Netflix için çektiği, şu an ismini bir bakışta hatırlayamadığım bir film vardı. Böyle yarı fantastik, yarı bilim kurgu, böyle değişik bir film. Ee, orada fena değildi. Burada da hakkını vermiştik. Hatta bayağı iyiydi. Ee, oyunculuk açısından film de zaten güzel bir filmdi. Ee, bakalım bu filmde nasıl olacak? John Boyega'yı çok gömdük. Bugün herhalde iyi günümdeyim.
Tespihi falan çıkarmadan John Boyega'ya buradan başarılar dileyim. Buradan da tarihe geçsin bu. Star Wars'a bulaşmasın yeter diyelim ama bakalım. Beetlejuice yayınlandı biliyorsunuz, vizyona girdi. Filmin vizyona girmesinden tam bir ay sonra sekiz Ekim'de e, dijital platformlarda gösterime girecekmiş. Çok hızlı bir şekilde geçti dijitale. İlginç. Bu arada dijitale gelen bir başka film de Deadpool Wolverine oldu. Onun da bilgisini buradan vermiş olalım. John Watson Wolves isimli bir filmi Apple T V Plus'ta e, gösterime girmişti. Biliyorsunuz George Clooney ve Brad Pitt başrolleri oynuyordu. Ben de merak ettiğim bir filmdi. İzledik filmi. Film e, güzel yani her türlü gideri var. Devam filmi de çekiliyor bu arada. Zaten devam filmine çok uz- böyle çok derin açık kapı bırakılmış bir final izlemiştik. E, Apple T V Plus tarihinin en çok izlenen, en kısa sürede en çok izlenen filmi olmuş ilginç bir şekilde. E, yani, yani bütün konuyu, hikayeyi, filmdeki gidişatı, aksiyonu, şunu bunu her şeyi bir kenara bıraktım. Ben George Clooney'i falan çok özlemişim izlemeyi. Yani o yüzden çok keyif alarak izledim ben ama filmin öyle çok çok büyük bir numarası yok. Kötü film mi değil, başyapıt mı hiç değil ama her türlü hani gideri olan bir film olarak izledim ben. E, keyif de aldım. Zaten Apple T V Plus izleyicileri de filmin hakkını vermiş gibi gözüküyor. Geçtiğimiz hafta bir de kayıp yaşadık. Kris Kristofferson hayatını kaybetti. seksen sekiz yaşındaydı. Ünlü aktör ve e, aynı zamanda müzisyen. Bir country müzisyeniydi kendisi. Benim hatıralarımda kalan Beşiktaş'ta e, Mıstık Sineması'nda e, bir Konvoy diye bir filmi vardı onun. Ona gitmiştik. Yani çok ufaktım ben tabii. E, ama filmi de her şeyi hatırlıyorum bir şekilde. Yani çok küçük yaşta ben sinemaya gitmeye başladım. Annem hep beni götürürdü kendi de giderken. E, güzel bir filmdi. Hep oradan aklımda kaldı Kris Kristofferson. Ee, tabii o yıllar da bir yandan güzeldi. Kendine has bir özgün bir güzelliği vardı o yılların böyle. Her şey daha sakindi. Daha hiçbir şey bu kadar agresif değildi. Hayat bizim için şu an çok saldırgan bence. Ee, o güzel zamanları da Kris Kristofferson'la hatırlamış oldum doğrusunu isterseniz. Gareth Edwards tabii çok sevdiğim bir yönetmen benim. İşlerini gayet beğendiğim bir isim ve Jurassic World Rebirth filminin yönetmeniydi en son ve çekimler tamamlanmış. Başrollerde ise Scarlett Johansson, Jonathan Bailey, Rupert Friend ve Mahershala Ali yer alıyordu. Post prodüksiyona giriyor film artık. The Harder They Fall filminin yönetmeni James Samuel'in de Mahershala Ali demişken oraya sekelim. Blade filmini yönetmeni için görüşmelerde bulunduğu bildirildi. Hey yavrum hey, hey, hey. Yani yıllardır, yirmi yıl oldu. Hala Mahershala Ali Blade'de oynayacak, film çekilecek, senaryosu olacak. Yönetmeni yirmi beş kere değişti, yirmi altıncı kere değişiyor. Ee, James Samuel işte görüşüyormuş şimdi. O filmden ben bak buradan kaç ay, bir, bir buçuk ay önce yani sürekli Blade haberi veriyoruz, o oldu bu oldu diye. Ben söylemiştim o zaman abi. Direkt yani iptal edin, rahatlayın yani. Üstünüzden yük kalkar. Blade çekmek zorunda değilsiniz ya. Ayrıca Deadpool Wolverine'de gördük ki Blade'in gerçek sahipleri çok daha iyi durumda şu an yani. Neyse.
Lidio, işletmelere ve bireysel tüketicilere finansal çözümler geliştiren Türkiye'nin en büyük ve en kapsayıcı fintech şirketidir. elli dört milyon kayıtlı karta, üç milyon kullanıcısıyla Türkiye'nin en büyük kayıtlı kart havuzuna ve aylık on altı milyondan fazla başarılı işlem adedine sahip Lidio, gelişmiş ürünleri ve güvenli altyapısıyla iş yerlerine ve bireysel kullanıcılarına özgür ve pürüzsüz ödeme deneyimi sağlıyor. Online ödeme geçidi, Lidio Pass tek tıkla ödeme, sahtecilik önleme, pazar yeri çözümleri gibi yapay zeka destekli birçok servisi her ölçekten işletme ve bireysel tüketicilerin kullanımına sunuyor. Lidio'nun ayrıcalıklı dünyasından faydalanmak için siz de Lidio'ya üye olun, özgür ödemeler dünyasının tadını çıkarın.
Star Wars haberlerimizle de geçecek olursak ki bu hafta çok fazla bir şey yok. David Corenswet bir Star Wars projesinde bir Jedi'yi oynamak istiyormuş. Olur canım. Nasıl arzu edersen. Ee, Disney uygun görürse tabii ki buyur. Ama hangi projede hangi Jedi oynanacak orasını bilemiyoruz tabii. İstemek bir yana. Ee, David Corenswet kim böyle sallıyor derseniz de yeni Superman biliyorsunuz. Ee, yeni Superman filminin Superman'i. Bakalım. Öyle hevesliyse görürüz. Giancarlo Esposito da sağ olsun zaten patates olan kafamızı patatesli çorbaya çevirdi bu hafta. The Mandalorian'ın geleceği hakkında konuşmuş. Dave Filoni ve Jon Favreau'nun yeni bir vizyonu var. Ee, yani Jon Favreau'yu bilmem ama Dave Filoni'nin yeni bir vizyonu olduğu kesin. Herif Star Wars'u ele geçirdi. Ee, George Lucas'ın elinden aldığı bir şekilde oynuyor. Bir Mandalorian filmiyle devam etmek istiyor. O Mandalorian ve Grogu'yu zaten biliyoruz, evet. Bana öyle geliyor ki her şey bir noktada birleşecek. Evet, zaten Mandalorian, Grogu arkları birleştirecek bir film olacaktı. Ee, ve bir üçleme ya da daha fazla filmden oluşan bir setimiz daha olacak demiş. İşte burada bizi patates çorbasına çeviren nokta bu. Yani biz Mandalorian Grogu'nun Ahsoka'yı işte ve Mandalorian'ı bağlayacak olan film olarak düşünüyorduk. Adam diyor ki üç film, belki daha fazlası olabilir. Artık ne konuşulduysa ortamlarda. Göreceğiz bakalım. Bu arada biliyorsunuz geçen hafta söyledik ama kaçıranlar için Rey'in bu New Jedi Order filmi de beklemeye alındı. Yani hani yani bak yine geldik Star Wars <laughs> haberlerine ve lay lay efendi gibi böyle pazar günü çay kahve falan <laughs> devam ederken yine bir gerilim oluyor ya. Ulan Star Wars haberlerini falan kaldırsak mı acaba ya? Böyle hafta içine ayrı böyle sinir bültenim falan gibi bir şey mi yapsak yani, ne bileyim ya. Ey Allah'ım ya. Ahsoka'nın da ikinci sezonu başlıyor çekimleri diye haberler geliyor. Dave Filoni gelecek yıl prodüksiyona başlayacak, yani gelecek yıl. Yani en azından e, prodüksiyon tasarımları başlıyor diye bir takım dedikodular geliyor. Ahsoka'nın ikinci sezonun olup olmayacağı yani çok muallakta. Mandalorian'ın dördüncü sezonun olup olmayacağı muallakta, yani ne olduğu belli değil. Öte yandan e, Lucasfilm Star Wars e, Skeleton Crew dizisiyle de ilgili birden fazla sezon yapmayı planlıyormuş. Ya da onlar zaten büyük ihtimalle planlamışlardır iki üç sezonluk bir iş olarak da dizinin devam edip etmeyeceğine izleyici kitlesi karar verecekmiş. Eğer bize çok büyük bir sürpriz yapıp ters köşe yapmazsa, böyle bize verdiği Star Wars hissiyatı böyle bir hayal ettiğimiz gibi olmazsa büyük ihtimalle devam etmez diye düşünüyorum ben şimdiden. Siz de fragman üzerinden, yani fragmanda gördükleriniz üzerinden yorum yapabilirsiniz. Sizce devam edebilirim mesela. Ben hiç devam edip sezonlar boyu Skeleton Crew diye böyle ah gelse de izlesek diyebileceğimiz bir sezon olacağını sanmıyorum. Ama göreceğiz. Çok da bir şey kalmadı. Şurada bir buçuk ay bir şey kaldı yani. Star Wars Outlaws'ta övdük övdük hala laf yiyoruz oradan. Önemli değil. Yani Star e, hala ben devam ediyorum yani bütün görevleri bitirmeme rağmen ama e, yani gerçekten çok acayip detaylar veriyor bana. Hala vermeye devam ediyor. altmışıncı saate geldim, hala bir güzel bir şeyler vermeye devam ediyor. Çok şaşırtıcı bir oyun gerçekten, hakkı çok büyük yani. Bütün dünyada yani. Sadece bizde değil. Yani çok gömüldü. O kadar öyle bir oyun değil. Art Station, bu konsept artistlerin bir arada çalışmalarını paylaştıkları bir Art Station diye bir site var. Orada da uzun bir makale yayınlandı. E, oyunun kreatif süreçleriyle ilgili. Gerçekten ama gerçekten çok özel bir Star Wars oyunu. Sadece işte gizlilik bilmem ne işte eğilirken kafasını vuruyor falan diye e, gömülecek bir oyun değil. Neyse bunları geçiyorum. Zaten dinlediniz. E, bugüne kadar sadece bir milyon kopya satabilmiş. Tabii çok hızlı gömüldü. Yani, yani çıktı, yani çıkmadan yani insanlar oynadı etti falan. Böyle çok kısa oyun deneyimleriyle çok fena gömüldü. O da satışları oldukça düşürmüş. Çıktığı anda satışlar tabii ilk beşe girdi hemen. Ama işte o kadar. Yani ondan sonraki bir milyon kopya oldukça düşük bir rakam.
Outlaws için. E, bu arada yeni bir patch de çıktı. İşte oyundaki e, bir takım problemleri düzelten, e, birçok problemi düzelten bir patch daha çıkacak. Ondan sonra da Kasım'ın yirmi birinde Steam'e gelecek ve orada da ek paketle birlikte yayınlanacak. Orada da bir ekstra bir patch daha çıkacak. Yani toparlayarak gidecekler herhalde. Bilmiyorum, oynamayanlar için e, ama merak edenler için hem fiyatının daha düşmesi açısından hem de biraz her şeyin oturması açısından biraz Cyberpunk muamelesi görecek galiba bu oyun. Hani böyle bir sene sonra bu zamanlarda falan alınabilir bir oyun da olabilir. Oyun sonuçta single player olduğu için dilediğiniz zaman alıp oynayıp bitirebilirsiniz. Yani sıkıntı yok. Hikayeler orada duruyor, gezegenler orada duruyor. Belki de daha da çoğalmış olarak e, bir içerik sizi karşılayacak. Onun için bir sıkıntı yok. Ama hakkı büyük yani ve yani Star Wars'la ilgili zaten elimize çok nadir geçen güzel şeylerin de bu şekilde harcanması canımı sıktığı için bu kadar konuşuyorum. Yoksa en nihayetinde bir oyun beğenen abi hala işte sen oyundan abi <laughs> bilmem ne anlamıyorsun falan diyenler var. Tamam, ben anlamıyorum. E ben zaten beğenmeyenlere de bir şey demiyorum. Herkesin kendi zevki. Benim için bir benim için bir Star Wars hayranı olarak o kadar dolu bir oyun ki yani. Öyle söyleyeyim. Bak o kadar Jedi Survivor bilmem ne oynadık ki Jedi Survivor'ın işte belki görsel kalitesi, grafik kalitesi, teknolojik olarak belki bu oyundan her şeyi çok daha iyi olabilir. Ama yaşattığı Star Wars hissiyatı bu oyunun onda biri kadar falandır. Neyse, çok övdük. Yani Ubisoft'tan maaşlar yattı da Allah'tan böyle konuşuyoruz. Ee, onu da söylemiş olayım yani. Bu haftaki pazar sohbetimiz burada yavaş yavaş sona eriyor. Ee, geçtiğimiz hafta biraz böyle sakin bir haftaydı. Çok fazla böyle bir haberler akmadı, böyle patlamadı falan. Artık darısı önümüzdeki haftanın başına diyelim. Hepinize tekrar güzel bir pazar günü diliyorum. Yani kısa oldu biliyorum. Bazı arkadaşlar çok uzun pazar sohbetleri istiyorlar <laughs> biliyorum. Ee, pazar ekonomisini de çıkardık işin içinden. Dolayısıyla e, böylelikle toparlamış olalım. Bir aksilik olmazsa önümüzdeki hafta yine Lidio'nun sunduğu pazar sohbetinde birlikte olacağız. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
Lidio Pazar Sohbeti'ni sundu.